Babatorik.
Lider Manchester United Galler deplasmanında Swansea City'ye konuk oluyor. Manchester United City ile arasında altı puanlık farkı korumak istiyor. City'nin olası puan kayıplarını farkı açmak için Alex Ferguson ligde kayıpsız devam etme hedefinde. Swansea e, ligin iyi takımlarından biri. İyi çıkış yakaladılar. onuncu sıraya kadar yükseldiler. Ve Manchester United'da daha önce Norwich City'nin de yaptığı gibi bir sürpriz yapma peşindeler. Manchester'da Swansea önünde tabii ki e, Rooney, Van Persie gibi isimler Ferguson'ın kozları olacak. Swansea'de ise en büyük silah Michu olacak. Michu'nun önderliğinde Swansea uygun adım devam ediyor. Manchester United Old Trafford'da Sunderland'i üç bir yenerek geliyor buraya. Ee, Swansea'de geçtiğimiz hafta Tottenham'a bir sıfır mağlup olmuştu. İçeride Swansea City'nin form grafiği e, oldukça iyi. E, zor yeniliyorlar kendi sahalarında. E, rakiplerini de zorluyorlar. Yenildikleri maçlarda bile iyi top oynadılar. Ligin e, iyi takımlarından, dikkat çeken takımlarından biri. Manchester United ise bu tip maçlarda tecrübesiyle de e, sonuca gitmeyi biliyor. Swansea Manchester United maçında e, konuk ekip zorlanacaktır. Ancak e, Alex Ferguson üç puan alıp evine döner. E, bu maçta taraf bahsi yapacakların iki seçeneğini tercih etmelerinde hiçbir sakınca yok.